Özür diliyorum, çok özür diliyorum. Bir son dakika gelişmesi var. Arkadaşlarım şimdi beni uyarıyorlar. Aslında reklamda da anlamaya çalışıyorduk ama ajanslar da bunu doğruladı. E, Demirören Haber Ajansı ve İHA e, şimdi doğruladılar. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün kapatıldığına dair bir son dakika bilgisi geldi efendim. Görüntüler geliyor ekrana. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün e, her iki tarafı da trafiğe kapatıldı. E, yoğun bir araç kuyruğu var. Neden peki köprü kapatıldı? E, çeşitli iddialar var. E, bomba ihbarı olduğu üzerinde bir e, şüphe var. Bomba ihbarı sebebiyle köprünün kapatıldığı iddia ediliyor. E, bir e, şüpheli bir aracın olduğu söyleniyor ama yani net bir açıkçası bir bilgi yok. Şimdi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü kapatıldı. Ama nedeni ne? Ajanslar net bir şey aslında geçmiyor. Bomba ihbarı sebebiyle kapatıldığı söyleniyor. Bir aracın e, köprünün ortasına gelip de yolu kestiği söyleniyor. Bir takım bilgiler var. Bir e, şüpheli bir paket, bir bombanın olduğu iddia ediliyor ama yani tam olarak ne oluyor şu an on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde bilmiyoruz. E, çok sıcak bir gelişme, bir son dakika bilgisi bu. Efendim e, şu an o civarda olanlar varsa şayet, e, köprünün yakınında olanlar veya bu araç kuyruğunda olanlar e, bize yazabilirler. E, akıl çemberi etiketiyle sosyal medya üzerinden de yazabilirler. Çok yeni bir bilgi, sıcak bir gelişme. on beş Temmuz Köprüsü kapatıldı. Şimdi C N N Türk İstanbul Haber Müdürümüz Nihat Uludağ telefon attığımızda. Nihat Uludağ, elinizde bir bilgi var mı? Ne oluyor şu an köprüde? Anlamış değiliz. Bomba ihbarı mı yapıldı? Bomba mı var yoksa anlayamadığımız bir şeyler mi oluyor? Nedir Nihat Uludağ?
Fulya, aslında ilginç bir olay gerçekleşiyor. İlginç bir belki de eylem gerçekleşiyor ama e, dakikalar önce Linea marka bir otomobil köprünün üzerine geldi ve otomobilini köprüye dik bir şekilde park etti. Kendisi de trafiği, trafiği durdurdu ve araçta bulunan bir kişi arabasından aşağıya indi ve aracın üzerinde bir takım yazılar ve bir takım ibareler olduğu da tespit edildi ama e, eylemcinin bu eylemi niçin yaptığı ya da bu olayı neden gerçekleştirdiğiyle ilgili şu an henüz bir e, net, somut bir bilgi yok ama şöyle bir şey var. Polis ekipleri o on beş Temmuz Köprüsü'nün her iki tarafında trafiğe kapattı. Geniş bir güvenlik ağı oluşturmaya çalışıyor ve o yolu trafiğe kapatan otomobili, yani on beş Temmuz Köprüsü'ne dik bir şekilde park ederek eylem yapan kişinin niyetini, derdini ya da ne için bu işi yaptığını anlamaya çalışıyor ve müdahaleye hazırlanıyor polis ekipleri ve bunu yaparken de bütün güvenlik önlemleri alarak çok titiz bir çalışma yürütüyor ve e,
Nihat Uludağ, bir, bir saniye. Şimdi bir araç, gri bir araç geliyor köprünün ortasında arabayı şöyle ortalıyor. Doğru mu yani? Kapatıyor yolu.
Köprüyü enlemesine kapatıyor.
aynen öyle. Linea, evet, Linea marka bir otomobil e, seyir halindeki yönde değil de yola dik bir şekilde arabasını çekiyor, park ediyor ve aracından iniyor. Aracının üzerinde de bazı yazılı ibarelerin olduğu, bazı mesajlar vermeye çalıştığı yönde de bilgiler var.
Nasıl mesajlar peki, nasıl? E,
Henüz henüz yakın temas yok Fulya, henüz yakın temas yok ama o yazıların içeriğini henüz şu an bilemiyoruz. Ve hemen olay yerine özel harekat polisi, çevre güvenlik alıyorlar. Özel, özel harekat polisi e, o noktada operasyon içinde aslında hazırlık yapıyor.
Fulya.
Güvenlik önlemleri alındı. on beş Temmuz Köprüsü her iki yönden de güvenlik amaçlı olarak trafiğe kapatıldı ve e, dakikalar içerisinde o araca ve şoföre yönelik bir müdahale söz konusu. Muhtemelen polis ekipleri önce o kişinin derdini, niyetini, niçin bu işi yaptığı ile ilgili bir e, müzakerede bulunacak.
bu şoför
Şoför nerede?
Müzakere timleri konuşacak.
kaçmıyor değil mi? Nihat Uludağ, şoför orada mı şu an?
Hayır, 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 hayır. Şoför, şoför arabasının yanında, aracından çıkmış, arabasının hemen yanında
Fulya. Bak Ful.
Müptezel
Şu anda
bekliyor.
falan mı bu acaba?
İşte
Hemen bekliyor. Yani bilemiyorum tabii terör eylemi midir değil midir ama şu, şu anki ilk izlenimimiz şu yönde: bireysel bir eylem olma
yok.
şöyle e, Fulya
ihtimali daha yüksek gibi görünüyor.
Nihat Uludağ, bir dakika, hemen Abdülkadir Selvi'ye döneyim.
Abdülkadir'de bilgi var herhalde.
Fulya Fulya şöyle.
Elinizde bilgi var galiba.
Evet, şöyle belirttiği bir araç ve şahıs var. Fakat kimse tedirgin olmasın. Polis orada, şahısla müzakere ediliyor. Eğer müzakere sonuç vermezse operasyon e, yapılacak. E, bir bomba ihbarından e, söz ediliyor. Fakat ona çok ihtimal verilmiyor. Bir kişisel bir eylem ve müzakere ediliyor.
Bir dakika, o araçta bomba mı var? Bomba yüklü araç diyebiliyor muyuz ona?
E, polis orada.
Öyle bir şey mi?
Bomba ihbarı var deniyor ama ona öyle olduğu düşünülmüyor.
Yok diyemiyoruz. Yani sosyal medyada dönüyor ama güvenlik birimleri buna çok ihtimal vermiyor Fulya.
Fulya, e, editörümüz Onur Hakan'a ben videolar attım.
Yani kimseyi hani tedirgin etmeyelim o konuda.
Ona da bir bakarlarsa şu an valilik şeyinden paylaşılan videolar var. Yeni görüntüler var.
Müzakere ediliyor.
Yeni bilgiler, yeni görüntüler e, var dediniz Nihat Uludağ.
Valilik tarafından paylaşılan.
Galiba arkadaşlarımıza mı attınız?
Yok, valilik tarafından paylaşılan diyor.
Evet. Onur, Onur Akan'a attım. Oradan hemen hızlıca arkadaşlar
Evet, şu anda müzakere ediliyor.
Aa bir dakika.
bilgiye geçsinler.
Aa evet evet şu attığınız görüntü. Bir saniye.
Ekrana
Evet arkadaşlar bana da geldi.
Tabii.
Ee, o şoför aracın önünde.
Şahıs,
Şimdi
ekrana verme imkanı var mı Fulya?
şahıs ikna edilirse evet.
Fulya, ekrana verme imkanı var mı?
tamam bir dakika verecek arkadaşlar bir saniye.
Ar-
Daha yeni geldi şimdi ben de bakıyorum.
Tamam.
Bir yandan fotoğrafa ve görüntüye. Bir, bir kişinin bir eylemi bu anladığım kadarıyla. Bir e, eylem, bir bireysel bir e, eylem söz konusu.
Evet.
Her şey olabilir yani şu an.
Ama nedir bu işin e, tam detayı bilmiyorum. E, valilikten de zaten e, videolar geldi. E, arkadaşlar valiliğin grubunda varım. Bana e, de görüntü atmanıza gerek yok. E, ben de görüyorum valilikten gelen videoları ve fotoğrafları. E, biraz sonra bu aracın üstünde S M A yazıyor. Yani bu acaba bir şey mi? Ya S M S yanlış mı okuyorum Nihat abi, sen de S M A yazıyor.
Evet evet. Samsun, Samsun, Manisa, Ankara, S M A. Bu has, bir hastalık olayıyla ilgili bir şey mi acaba?
Bu hasta S M A hastası e, muhtemelen o muhtemelen dikkat çekmek için S M A hastalığına dikkat çekmek veya S M A hastası e, bir
İşte bu hastası olan onların biliyorsun parasal sorunlar. Fulya bazen madden böyle çocuğu olabilir.
bir çocuğun babası falan olabilir mi? Genç bir adam var çünkü arabanın başında gördüğüm kadarıyla. E, muhtemelen bu olay bireysel bir, tabii bireysel bir eylem.
Fulya, evet, valilikten de son dakika açıklama yaptılar.
Evet.
Bu eylemin bireysel bir eylem olduğu yönde değerlendirmeleri, değerlendirmeleri olduğunu söylediler.
Hı hı. Evet.
Şu an kısa bir açıklama notu paylaştı valilik.
Hı. Ya muhtemelen muhtemelen bu bir S, evet S M A'lı bir e, bebeğin, bir çocuğun hani bir babası
Muhtemelen hastası var.
Ama bu arada bu S M A,
olabilir, abisi olabilir bilmiyorum ama çünkü arabanın üstünde S M A yazıyor.
Tamam işte muht hastası olma ihtimali
Ee,
bu S M
kuvvetli.
evet.
A işine de devletin el koyması lazım.
Evet.
Bütün sosyal medyada okuyoruz. Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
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 Bu konuda yüksek bir para gerektirdiği için devlet eliyle hem bu
İşte maddi
Hı hı.
bağışların sürekli hale getirilmesi. Mesela şimdi Kurban Bayramı. Kurban Bayramı için herkes bağış kabul ediliyor. Belki de devlet organize etseydi S M A'lar için bağışlar gidilirdi ve şey yapılırdı.
Muhtemelen dikkat çekmek, sesini duyurmak için böyle bir eylem gerçekleştirdi. Bireysel bir eylem. Ee, net
Ama bu, bu doğru meşru bir meşru bir yöntem değil bu. Yani bu doğru ve meşru bir yöntem değil. E, S M
Çünkü aracın üstünde S
elbette.
hastası olanlar var.
M A yazıyor muhtemelen.
Zaman zaman kampanyada düzenliyorlar, destek de veriliyor, haber oluyor.
Evet Fulya, şu an e, yani soruyu soruşturan, olayı soruşturan ekiplerden de
Ama eğer bundan dolayı bir köprünün üzerinde bir eylem yapıyorsa o meşru bir şey değil.
İşte karışıyor sesleriniz.
e, bana mesaj atıyorlar.
E, yeni bir bilgi var galiba Nihat Uludağ.
Evet evet. Olayın e, bireysel bir eylem olma ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Ve tedbir amaçlı olarak her ihtimale karşı da güvenlik amacıyla köprünün trafiğini kapattığını ve dakikalar içerisinde olayı sonlandıracağını söylüyorlar. Sonlandıracağını söylüyorlar.
Şu